14 yaşındaki kas erime hastası Merthan Marifet'in özel harekat polisi olma hayali gerçek oldu.
Birazdan daha detaylı gezelim. İstersen bir oturalım, önce bir konuşalım. Konuşalım.
Denizli'nin Merkez Efendi ilçesinde yaşayan baba Muhittin Marifet, İl Emniyet Müdürlüğü yetkililerine çocuğunun özel harekat polisi olma hayali kurduğunu iletti. Bunun üzerine Özel Harekat Şube Müdürlüğü'ne davet edilen Merthan, burada kendisine hediye edilen özel harekat şapkasını taktı, tişörtünü giydi. Genç daha sonra bahçede bulunan zırhlı araca bindirildi, hayali gerçekleştirildiği için çok mutlu ve heyecanlıydı.
Çok mutlu oldum. Güzeldi yani, heyecanlandım. Eğlendim, mutlu oldum. Heyecanlıydı, güzel. Hayalimi gerçekleştirdiğim için çok mutluyum. Allah özel harekatın ayağına taş değdirmesin.
Baba Muhittin Marifet, oğlunun hayalini gerçekleştiren polis ekiplerine teşekkür etti.
Çok mutlu olduk. O kadar bize sürpriz oldu ki bunu ömür boyu unutamayız zaten. Sağ olsun müdürümüz burada emniyette çok ilgilendiler. Diğer arkadaşlarımız da ilgilendi. Müthiş bir şey oldu. Unutamayız bunu. Evet. Hayalimizin ötesi bir şey oldu. Hepsine çok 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 teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Çok şükür elhamdülillah. Bugünlerde yaşadık ya. Rabbime hamdolsun.